Değerli izleyenler, sizleri şimdi düne götüreceğim. Ee, İstanbul'da dün sahte ve taklit Panax operasyonu vardı malumunuz. Bakırköy ikinci Sulh Ceza Mahkemesi marka isminin ilk harfi değiştirilerek piyasaya sürülen taklit Panaxlar için arama ve el koyma kararı verdi. Taklit Panax üretip sattığı belirlenen çok sayıda adrese yapılan şok baskınlarda binlerce taklit Panax ele geçirildi. Baskın yapılan yerlerden biri de Doktor Ömer Coşkun'a ait İkitelli'deki iş yeriydi.
üç yıldır piyasada bulunan ve kullanıcılarda çok büyük memnuniyet oluşturan Panax isimli gıda takviyesinin sahtesi ve taklitleriyle ilgili olarak İstanbul'da önemli bir operasyon yapıldı. Kibarlı doğal sağlık ürünlerinin dağıtımını yaptığı gerçek Panax'ın marka adı Clavis Panax. Ancak bitkisel gıda takviyeleri sektöründe faaliyet gösteren birçok firma orijinal ürünün çok sayıda sahte ve taklidini piyasaya çıkardı. Bu taklit ürünlerden biri de tanıtımını Doktor Ömer Coşkun'un yaptığı Panax. Bu taklit üründe orijinal ürünün markası olan Clavis'in ilk harfi değiştirilerek Clavis yapıldı. Bazılarının üzerine de Nurs ifadesi konuldu. Sahte ve taklit ürünlerin artması üzerine orijinal Panax ürünlerinin etiketi değiştirildi. Ancak taklitçiler bu kez yeni etiketli sahte ürün çıkarttılar. Olay hukuka intikal ettirildi. Mahkemenin atadığı iki bilirkişi K harfiyle başlayan Panax'ın C harfiyle başlayan orijinal Panax'ın taklidi olduğuna hükmetti. Yapılan ihtar ve uyarılara rağmen sahte ve taklit ürünlerin dağıtımı ve reklamları sürünce mahkeme kararıyla taklit ürünler için toplatma kararı çıkartıldı. İstanbul Bakırköy ikinci Sulh Ceza Mahkemesi taklit Panax üretip satan yerler için arama ve el koyma kararı aldı. Alınan mahkeme kararı üzerine İstanbul'da çok sayıda adrese çok baskınlar düzenlendi. Polis, marka uzmanları ve avukatlar eşliğinde yapılan baskınlarda çok sayıda bitkisel ürün satan iş yerinde binlerce taklit Panax'a el konuldu. Baskın yapılan adreslerden biri de İkitelli Basın Ekspres yolu üzerinde bulunan Doktor Ömer Coşkun'a ait iş yeriydi. Çok sayıda avukat ve polis eşliğinde yapılan baskında binlerce taklit ürüne el konuldu. Baskın sırasında çok hareketli anlar da yaşandı. Dört katlı iş yerinde bulunan taklit ürünleri gizlemek isteyen görevliler çok sayıda koliyi ve ürünü kaçırmaya çalıştı.
Polis ve çilingir yardımıyla açılan kapı ve depolardan binlerce taklit ürün çıktı. Marka uzmanları eşliğinde tespit edilen taklit ürünler toplatılarak mühürlenip yedi emine teslim edildi. Sahte ve taklit ürünlerle ilgili soruşturmanın sürdüğü açıklandı. Orijinal Panax'ın üreticisi olan firma yetkilileri halkımızın sağlığı için sahte ve taklit ürünlerle mücadele kapsamında duyarlı vatandaşların sıfır iki yüz on iki beş yüz doksan sekiz çift sıfır otuz üç nolu telefona ihbarda bulunmalarını istediler.